Hatayı en kısa zamanda düzelteceğiz Kemal Bey. Bunu atladığımız için özür dileriz.
Aman çocuklar, ne önemi var? Sizin tercihiniz buydu. Tek hatırladığım bu.
Haklısınız. Hatta bunun için gidip özel olarak çekimler bile yapmıştım. Murat, o zaman biz hemen şirkete dönüp bir duruma bakalım mı?
Tamam.
Hay Allah. Ya çocuklar, bu kutlama işi ne kadar zormuş. Sizi davet etmeyi unuttum.
Çok teşekkürler ama...
Bu amanın arkası iyi gelmeyecek Murat Bey. Siz ne dersiniz? Bu ama iyi bir ama değil galiba ha?
Biz gidip Durusu Oteli ile uğraşsak daha iyi olacak. Belki seneye.
Hı hı.
Yo, o kadar acelemiz yok. Durusu biraz beklese de olur. Bu kutlama çok özel. onuncu yılımız. Güzel sürprizlerimiz var. Ben olsam kaçırmam. Anladım. Ben de çenesi düşük ihtiyarlara döndüm. Kusura bakmayın çocuklar.
Kısa bir süre için de olsa uğramaya çalışırız Kemal Bey.
İşte bu kadar. O zaman yarın akşam görüşüyoruz. Hı?
Hı hı. Görüşüyoruz.
Güle güle.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Güle güle. Güle güle.
Hah, burada mısın Kemal abi? Akşam nereye gidiyoruz abi? Yoksa hala bir sır mı?
Sır, ağzım hala fermuarlı. Kimse söyletemez. Zaten birazdan çıkmamız lazım. Fazla da beklemeyeceksin.
Abi ben ikinci yarıda resmen uyudum. Ne bileyim.
Vır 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 ne konuşlar öyle ya? İnsaf kardeşim.
Anlamadım ki. Karşındaki de insan evladı kardeşim.
Hiçbir şey anlamadığınız belli. Hele sen sıkılıp berbere gitmen ilginçti yani.
Yok yok Emre, bizde bir salaklık var, ben sana söyleyeyim.
Salaklık falan yok abicim. Bu tamamen bir kız filmi. Mesele bu. Hani vardır ya kızarmış yeşil domatesler filan.
Çelik manolyalar. Mona Lisa gülüşü.
Oo.
Tabii.
Aman çok komik. Ver şu kitabı da gidelim. Eve geç kalıyorum.
Hemen getiriyorum.
Neredesin sen?
Sinemaya gittik.
Sinemaya mı gittin? Oğlum bir saatte seni restoranda bekliyorum ben.
Kusura bakma baba. Geleceğinden emin olsaydım bekletmezdim.
Bu ne demek böyle?
Şu demek. Sayısını hatırlamadığım kadar restoranlarda seni bekledim ben. Bir kere de sen beklediysen dünyanın sonu değildir.
Ne biçim konuşma bu böyle? Nereden öğreniyorsun bu lafları?
Boşuna etrafına bakıp bir suçlu arama baba. Bu ikimizin arasında bir konu. Artık seninle baş başa yemek falan istemiyorum. Bunu görevmiş gibi düşünüp kendini kasıyorsun. Buna gerek yok. İşin gücün var biliyorum. Onun için rahat ol.
Seni ayartmak benim fikrimdi. Çok üzüldüm Emre ya.
Niye üzülüyorsun ki? Ayrıca çok iyi bir fikirdi.
Babanların açılmasına sebep oldum resmen.
Babamla aram. Var mıydı ki? Boşuna kendini üzme. Onunla hiç bugünkü kadar yakın olmamıştık. En azından konuştuk.
Ne dersen de canım çok sıkıldı.
Boş ver, bence de iyi oldu. İnceldiği yerden kopsun.
Hadi geç kalmayın siz.
Hadi eyvallah abi.
Yarın görüşürüz.
Hoşça kal.
Hı hı.
Zeynep!
Buyurun Ömer Bey.
Ben çıkıyorum. Babama gidiyorum. Belki gece yanında kalırım.
Çok selam söyleyin Erol Bey'e.
Tamam. Elif Hanım'la ilgili hazırlıkları yaptınız mı?
Evet, her şeyi söylediğiniz gibi yaptım.
İyi. Ben evde olmayacağım çünkü. Görüşürüz.
Güle güle.
Bunu nasıl atlarsınız Çiğdem ya? Bu işin sorumlusu sen değil miydin?
Bendim de Filiz Hanım.
Bak, Durusu bir butik otel. Size bir sürü fotoğraf çekip getirmiştim. Hatta sen istemiştin.
Tabii hatırlıyorum ama...
O zaman eski tasarımlar adamın önüne nasıl gitti?
Çünkü elimizde Durusu ile ilgili hiçbir şey yok Filiz Hanım.
Yok mu? Nasıl yok? Nerede o kadar fotoğraf?
Atın demiştiniz ya, hani bir toplantı yaptınız. Bu otel işlerini bırakıyoruz, yapılan her şey depoya gitsin, kalanları da atın demiştiniz.
Haklısın Çiğdem. Bak ben bunu unutmuşum, kusura bakma.
Rica ederim.
Tamam sağ ol. Sen gidebilirsin.
Tamam.
Ben artık bir şeyler düşüneceğim. Ne yapacağız şimdi?
Belki bilgisayarında kalmıştır bir şeyler.
Yok. İlk onları atmıştım. Bu durumda yapılacak tek bir şey var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.